Buyurun Sayın Genel Başkanım. Sizi haftalık konuşmanızı yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen, radyolarında dinleyen, sosyal medya hesaplarında dinleyen bütün yurttaşlarıma, bütün arkadaşlarıma Cumhuriyet Halk Partisi grubundan sevgilerimizi, saygılarımızı ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Herkese gönderiyoruz. Güzel bir Türkiye için gönderiyoruz. Evet, bir adalet yürüyüşü yaptık. Adaletsizliği artık tahammül edemiyoruz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunmamız gerekiyor. Hiçbir suçu günahı olmadığı halde hapishanelerde çürütülen insanların hakkını savunmamız gerekiyor. Geçinemediği için, evladına bir şeyler alamadığı için intihar eden babaların, annelerin hakkını, hukukunu savunmak için bir şeyler yapmak lazım. Adalet yürüyüşü bizim tarihimizde değil, dünya siyaset tarihinde önemli bir yer, önemli bir yürüyüş. Bunu anlatırken duygulanırım. Teşekkür ederim. Bu konuya aslında hiç girmek istemedim ama açılış böyle olduğu için girmek zorunda kaldım. Bu ülkenin adaletsizliğe tahammülü yok artık. Ya insanların düşünceleri farklı olabilir. İnsanların inançları farklı olabilir. İnsanların kimlikleri farklı olabilir. Ya arkadaş ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz ya? Saraylarınızda oturuyorsunuz. Keyfiniz yerinde. Bir eliniz balda, bir eliniz yağda.
Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? Bu ülkede ne yapıyorsunuz siz? Ya hakkı savunmak bile suç olmaya başladı. Vatandaşın hakkını, hukukunu savunmak suç olmaya başladı. Üreten çiftçinin alın terinin, iş bekleyen üniversite mezununun hakkını, hukukunu savunmak suç olmaya başladı. Babaları hapiste, anneleri hapiste. Ya o çocukların hakkını savunmak suç olmaya başladı. İki evladını ve eşini birileri öldürüyor. Şenyaşar ailesinin, o annenin ya hakkını, hukukunu savunmak suç olmaya başladı. Böyle bir Türkiye biz layık mıyız Allah aşkına ya? Böyle bir Türkiye'yi mi özlüyoruz biz? Rahat yaşamak istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Herkesin karnı doysun istiyoruz. Memlekette adalet olsun istiyoruz. Ne diyor İranlı bilgen, bilgi, bilgin? Dünyanın bütün nehirleri adalete susamış bir insanın susuzluğunu gidermeye yetmez. Ya Allah aşkına başka ne söyleyelim size? Ne söyleyelim size Allah aşkına ya? O yürüyüş bir başlangıçtı. Adalet yürüyüşü bitmiş değil. Sürdürüyoruz onu. Hakkımızı ala ala ve milletin desteğini ala ala biz o yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Ve sürdürmeye de devam edeceğiz. O yürüyüş bizi altı lideri bir arada buluşturdu. O yürüyüş, bu işin felsefesinde o var zaten. Hepimiz demokrasiyi, hukuku, adaleti istiyoruz. Hakkı istiyoruz. Ve o yürüyüş sonucunda büyük kentlerin şu anda Türkiye'nin nüfusunun yüzde elli dördü C H P'li belediyeler tarafından yönetiliyor. Diğer partileri de kattığımız zaman yüzde elli beş altmışları buluyor. Bu yürüyüş bitmiş değil. En son kişi adaletsizlikten şikayet edinceye kadar ya da etmeyinceye kadar bu yürüyüşümüz devam edecek. Yürüyüşü sağlamak, hayata geçirmek zorundayız. Bu bizim görevimiz zaten. Bunu yapmıyorsak siyasetten ne bekliyoruz Allah aşkına? Siyasetin anlamı ne? Çiftçi ekecek, zarar edecek. Sanayici önünü göremeyecek. Üniversiteden mezun olan ya ne oldu, nerede iş bulacağım? E bütün bunların, bu adaletsizliklerin önüne geçmemiz lazım.
Adaletsizlikler o kadar büyük boyutlara ulaştı ki günlük sıradan sorunlarımızı bile görmez noktaya geldik. Bur- burayı da aşmak zorundayız.